Taksici Efendim binici Alır mısın beni Vallahi Allah bilir Bineyim taksiye Götür beni şişliğe Ne dersin bak şişe Arap yok bak işe Değişesin var gibi Ya da karşıya geçesin İsterim almak seni Ama çok sıkışık şişli Ben arıyorum bir taksi Ama sen dolusun sanki Al beni Habibi Kaparsın da sisi Oh Habibi Oh Habibi Oh Habibi Oh Habibi, oh, habibi. Binemedim taksiye Taksi Gidemedim taksime Taksine. Otobüse bineyim otobüs, otobüs. Yükleneceğiz Akbil'e Yeah Yetersiz bakiye, yetersiz bakiye.